Rukiye.
Efendim Fehmi'ciğim?
Çağatay nerede?
İçeride.
Ne yapıyor orada?
Oturuyor.
Niye orada oturuyor? Işık yanıyor boşu boşuna. Durup dururken orada anlamsızca ışık yanıyor şimdi bak.
Peki anlamsızca niye bunu bana soruyorsun Fehmi'ciğim? Sen gidip kendi kendine sorsana bak. Çocuğun içeride oturuyor. Aç kapıyı. Sen kendi sor bakalım niye oradaymış? Niye beni aracı yapıyorsun ya?
Rukiye, icat çıkarma ya. Durup dururken icat çıkarma.
Ha. Bilmiyorum ya. Acık konuş çocuklarınla yani. Konuş acık.
Çağatay, ne yapıyorsun?
Hiç. Oturuyorum öyle düşünüyordum.
Ay şey, çok düşünme öyle ya. Çok düşünme. Şimdi düşününce ne oluyor biliyor musun? Kısır döngüye giriyorsun ya, Allah korusun, o çok kötü. O en kötüsü o kısır döngüye girmek. Onun için çok düşünmemek lazım. Evet. Şey o senin o yarışma vardı ya, onu sen kazandın mı ya? Ya aferin ya. Şu aslına baktığın zaman hayret etmedin değil tabii.
Niye?
Şimdi bak, demek isteyince yapabiliyor musun? Daha doğrusu bir şey isteyebiliyor musun ya? Bu çok önemli. En önemlisi bir şey isteyebilmek. İstedin mi çünkü yapabiliyorsun. O da bir kısır döngü yani.
Hı. Yani, yani çok senin istediğin bir şey sayılmaz ama yani işte of.
Ya o, aslında benim istediğim tamamen sizin iyiliğiniz oğlum.
Biliyorum baba, sağ ol.
Evde hala çok acayip bir pastırma kokuyor ya.
Ah dayım ya. Gidiyor zaten.
Evet, evet gidiyor, gidiyor, evet gidiyor. Bu yarışma mıdır nedir? O, onun bir ödül töreni falan olmayacak mı?
Olacakmış. Ee, yarın. Yarın, e, evet evet yarın var tören.
E, şimdi bizim niye haberimiz yok ya? Böyle aileler falan gidemiyor mu oraya?
Gidiyordur herhalde. Ama yani ben siz ya gelseydiniz ben de giderdim ama çok şey değil yani.
Niye, niye gelmiyoruz ya? Olur mu öyle şey? İcat çıkarma ya. Yani sen biz gelmesek gitmeyecek miydin?
Baba ne yapacağım ki orada tek başıma?
Tek başına olur mu ya? Biz aileyiz. Durup dururken icatlar çıkarma. İcat çıkarma. Biz aileyiz oğlum. Ya, ya, senle beraber geliriz oraya. Alkışsa alkış. Ya, elimizi kolumuzu tutan yok ya. Allah Allah ya. Tabii canım. A, a, alkış falan yaptırırlar herhalde değil mi? Ya karışırlar canım, icat çıkarmasınlar ya. Çok acayip alkışlayacağım.
<laughs> Sağ ol baba.
Dur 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 bak sen. Yani böyle acayip alkışlayacağım. Yedi oldu yedi. <laughs> Yaz bunları sonra yalan yanlış şeyler yazıyorsun.